Herkese merhaba. Bu videomuzda iPhone kullanıcılarının yaşadığı fotoğraf ve video kopyalama sorunu ile ilgili çözüm yolu göstereceğim. iPhone kullanıcıları bilgisayara fotoğraflarını veya videolarını aktarmaya çalıştıklarında sisteme bağlı bir aygıt çalışmıyor veya aygıt yanıt vermeyi durdurduğu gibi hatalar alabiliyor. Bunun çözümü ise oldukça basit. İlk önce iPhone telefonumuzu fotoğraf ve video aktarımı yapacağımız bilgisayara orijinal U S B kablosu ile bağlıyoruz. Ekranda gelen bu bilgisayara güvenilsin mi sorusuna arkadaşlar güven diyoruz. Ardından telefonun menülerine giderek arkadaşlar buradan ayarlar seçeneğine dokunuyoruz. Gelen ayarlar penceresinden sayfanın en alt kısmına giderek fotoğraflar seçeneğine dokunuyoruz. Son olarak Mac veya P C'ye aktarma seçeneklerinin altında bulunan özgünleri tut seçeneğine dokunuyoruz ve işlemimiz tamamlanmış oluyor. Şimdi U S B kablomuzu bilgisayardan çekip yaklaşık otuz kırk saniye bekledikten sonra tekrar bilgisayarımıza bağlıyoruz ve ekranımıza gelen bu bilgisayara güvenilsin mi sorusuna güven diyoruz. Masa üstündeki bilgisayar kısmına gidiyoruz ve buradan Apple iPhone kısmını klikliyoruz. Yaklaşık yirmi saniye bekledikten sonra Internal Storage ve buradan D C M klasörüne gidiyoruz. Telefonumuzda bulunan fotoğraflar, resimler ve videolar arkadaşlar burada yer alıyor. Burada ilk olarak karşımıza yüz Cloud adına bir klasör çıkacak. Bu arkadaşlar iCloud'da depolanan düşük çözünürlükteki fotoğraf ve videoları simgeliyor. Bu klasörü bilgisayarımıza kopyalamamıza gerek yok. Ee, diğer klasörler ise arkadaşlar, yani yüz elli ile başlayan, yüz yetmiş ile atıyorum başlayan, e, bunlar orijinal çözünürlükte çekmiş olduğumuz videoların ve fotoğrafların olduğu klasörler. Bu klasörleri tek tek veya ikili gruplar halinde kopyalarak bilgisayarımıza yedekleme veya taşıma işlemi yapabilirsiniz. Burada bilgisayarınıza fotoğrafları, videoları kopyalarken en fazla iki klasör halinde kopyalama yapın. Bu işlemin daha hızlı olmasını sağlıyor. Ee, basit bir şekilde iPhone'da fotoğraf ve video kopyalama sorununu bu şekilde çözebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.